Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Arkadaşlar bugün sizlere TikTok'ta bin takipçi olmadan nasıl canlı yayın açabilirsiniz onu göstereceğim. bin değil hatta arkadaşlar sıfır takipçide bile canlı yayın açabileceksiniz artık benim gösterdiğim şeyle. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar şu kanalıma bir abone olursanız çok sevinirim. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, TikTok'a girdik. Arkadaşlar bu arada hesabım, yani TikTok hesabımda böyle isterseniz takip edebilirsiniz. Arkadaşlar ben şimdi anlatmaya başlayayım. Öncelikle arkadaşlar şu üst taraftaki üç noktaya tıklıyoruz. Sonra böyle şeyler gelecek. Biraz iniyoruz. Destekten e, bir pro- problemi rapor ete basıyoruz. Açılsın bir dakika. Açıldı arkadaşlar. E, burası bazen İngilizce de olabiliyor arkadaşlar ama ben de şu an Türkçe. Ee, bir dakika ben bulayım onu. Heh. Arkadaşlar bakın en altın üçüncüsündeki canlı yayın ödeme ödül yazıyor. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ee, canlı yayın açma. En üsttekini arkadaşlar canlı yayın açmaya basıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar sıfır takipçi olsanız bile açabileceksiniz. Canlı yayın başlatamıyorum. En üsttekine basacaksınız yani. Burada arkadaşlar hayır'a basın. Şu hayıra. Sonra da sorunum devam ediyor. He arkadaşlar şunu söyleyeyim. on altı yaşının üstünde olmanız lazım. Sorun devam ediyor. Sorununuz devam mı ediyor diyor. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir ekran geliyor. Buradan şu alt taraftaki, bir dakika kalemle göstereyim. Arkadaşlar bakın şu gösterdiğim okla gösterdiğim şeye basıyorsunuz. Oradan arkadaşlar kimliğinizi elinizde tutarak bir fotoğraf çekiyorsunuz kendinizi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. T C kimlik numaranızın üstünü ya Photoshop'la ka- karalayın ya da e, fotoğraf çekilirken oraya bir kağıt gibi bir şey koyun. E, arkadaşlar dediğim gibi T C kimlik numaranızın üstünü kapatın. Bir fotoğraf çekin bir iki tane neyse işte. Oraya basıp oradan seçin. Buraya da nasıl diyeyim? Ben on altı yaşından dan büyü, büyüğüm dedim arkadaşlar. Böyle bir şeyler yazın buraya da işte. Arkadaşlar ama şöyle bir şey, doğum tarihiniz görünsün. Yani doğum tarihinizi yakın tutun. E, fotoğrafta görünsün. E, bakıyorlar arkadaşlar, size bir hafta içinde geri bir dönüşüm yapıyorlar. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi sıfır takipçi olsanız bile artık video on altı yaşından büyükseniz tabii canlı yayın açabileceksiniz. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz yani like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. İyi günler, hoşça kalın.